Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, olasılık konusuna artık giriş yapıyoruz. Bir olaya ait olası durumları belirler. Şimdi arkadaşlar, bizim öncelikle olasılık konusuna girmeden önce şu kavramları bir öğrenmemiz lazım. Bizim için çok önemli. Deney nedir? Örnek uzay, olay ve çıktı kavramları. Bunları bir açıklayalım. Şimdi arkadaşlar, olasılık dediğimiz şey deneyler sonucunda yaptığımız karşılaştırmalardır, değil mi? Mesela deney olarak bir şey önemli. Para atma deneyi arkadaşlar mesela. Parayı havaya atıyoruz, değil mi? Parayı havaya attığımızda biz ne yapıyoruz? Deney yapıyoruz arkadaşlar. Peki olayımız ne? Yazı çıkması. Peki çıktığımız ne arkadaşlar? Parayı yere attıktan sonra çıkan şey. Sonuç yani. Peki örnek uzayımız ne? Bizim parayı atma sonucunda karşımıza neler çıkabilecek? Örnekle anlatıyorum şimdi. Parayı attık, deney. Parayı attıktan sonra arkadaşlar neler gelebilir? Yazı ya da tura. Gelebilecek olanlar nedir? Örnek uzayıdır arkadaşlar. Bizim örnek uzayımız. Peki olayı ne olarak istiyoruz? Biz yazı çıkmasını istiyoruz. Ne çıkmış? Yazı. Kaç ihtimalden çıkmış arkadaşlar? İki ihtimal arasından bir tanesi. O zaman yazı gelme ihtimali nedir? 1 bölü 2'dir. Yani bu şekildeki yaptığımız hesaplamalara olasılık deniyor arkadaşlar. Tamam, bu aklınıza kalsın. Hemen şimdi bir giriş yapalım. Ne demek istiyor yani? Arkadaşlar, bir olayın olma olasılığını nasıl hesaplayabiliriz? Peki bir olayın olma olasılığı nedir? Bir olayın çıktıları nedir? Olası durumları nedir? Havaya atılan zarın üst yüzüne bir gelme olasılığı. Bak bunu hesaplayalım. Havaya zarı attık arkadaşlar. Ne gelebilir? 1 gelir, 2 gelir, 3 gelir, 4 gelir ve 5 gelir. Ve 6 arkadaşlar daha doğrusu. 6 farklı durum değil mi? Bunlar olası durumlardır arkadaşlar. Peki bizden neyin gelmesini istiyor? 1'in gelmesini istiyor değil mi? Peki bunların içerisinde 1. Bir tane rakam var. Kaç ihtimalden geliyor arkadaşlar? 6. Buradaki şu 6 arkadaşlar örnek uzayımız olmuş oluyor. Tamam. Şuradaki de olay, yani bizim beklediğimiz ya da havaya atılan bir paranın yazı gelme ihtimali nedir? Paraya attık. Neler gelebilir arkadaşlar? Yazı tura. Bunlar bizim örnek uzayımız. Peki yazı gelme ihtimali nasıl değerleniriz? 1 bölü 2. Çünkü yazı gelme ihtimali. Yazı olmasını istiyorsak 1. Neyden istiyoruz? 2 tane olası durumdan istiyoruz. Şimdi gelelim bizden istedikleri şeye. Olası durumlar nedir? Nasıl belirlenir arkadaşlar? Bir olaya ait olası durumları şöyle belirleriz. Mesela torbadan top çekiyoruz biz arkadaşlar. Hangi toplarımız var bizim? Bak renkten de anlaşılacağı üzere. Kırmızı, siyah ve mavi. Neler gelebilir arkadaşlar torbadan geldiğinde? Kırmızı, kırmızı gelir. İki tane kırmızı var. Siyah, siyah, siyah gelir arkadaşlar. Mavi ve mavi gelebilir. O zaman olası durum sayımız kaçtır arkadaşlar bizim? 2, 4, 7 tane olası durumumuz var.
Tamam. Mesela çarkıfelek deneyi yaptığımızı düşünün arkadaşlar. Yani deney değil mi bu sonuçta? Yani bir şey deniyoruz biz yani. Bir şey yapıyoruz. Bir olay yapıyoruz. Çevirdim çarkıfeleğin bu ucunu. Hangi ihtimaller gelebilir arkadaşlar? A gelir, A gelir, A gelir. Niye? Bir buradaki A, bir buradaki A, bir de buradaki A gelebilir. Ya da B, B gelebilir. Ve C, C, C. 3 tane C, C gelebilir. Kaç farklı ihtimalimiz var arkadaşlar? Bunu da değerlendirecek olursak 3, 6, 2 daha 8 tane olası durumumuz söz konusu. Değil mi? İşte arkadaşlar bir olaya ait olası durumları bu şekilde belirleyebilirsiniz. Mesela sınıfınıza girdiniz. İşte sınıfta 4 tane kız, 2 tane erkek, bir tane öğretmen. Hani erkek ya da hani erkek olarak düşün yani öğretmen, 2 tane bayan, İşte öğretmenlerden 2 tanesi erkek. Bu şekilde arkadaşlar olası durumları belirleyebilirsiniz. Mesela sınıftan seçtiğimiz birisinin kız olma olasılığı kaçtır? Değil mi? Bu şekildeki olayların hepsine olasılık denmiş oluyor arkadaşlar. Tamam. Bir olayın olması gereken durumları belirledik arkadaşlar. Bundan sonrasında şöyle kavramlara değineceğiz. Daha eşit, daha az, daha fazla. Mesela şöyle düşünün. Daha az, daha fazla da şöyle bir örnekle açalım. Mesela buradan bir top çektik değil mi arkadaşlar? Top çektiğimizde siyah gelme olasılığı en fazladır. Niye? 3 tane siyah vardır arkadaşlar. Doğru mu? Nedir zaten olasılığı? 3 bölü 7'dir. 7 tane toptan 3 tanesi siyah olduğu için. Kırmızı gelme olasılığı nedir arkadaşlar? 7 tane toptan 2 tane kırmızı olduğuna göre 2 bölü 7'dir. Ya da mavi gelme olasılığı nedir arkadaşlar? 7 tane toptan 2 tanesi mavidir. Peki bunları değerlendirecek olursak mavi ile kırmızının gelme şansları birbirlerine eşittir. Doğru mu? Ama siyahın gelme şansı bunlardan daha fazladır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Ya da tam tersi, kırmızının gelme ihtimali siyaha göre biraz daha azdır diye söyleyebilirsiniz. Ya da çarkıfelek deneyinde düşünün arkadaşlar. A'nın gelme ihtimali C ile aynı değil mi? Niye? Bak 8 tane ihtimalim var. Olası durumlar var. A'nınki kaç? 3 bölü 8. Ya da bu A için düşünüyoruz ya. C'yi düşünürsek arkadaşlar gene 3 bölü 8. Birbirlerine eşit değil mi olasılıkları? B'nin ihtimali nedir arkadaşlar? 2 bölü 8. Tamam. Bu şekilde de hangisinin daha şanslı olduğunda belirlemeye yönelik çalışmalar var. Geçen seneki olasılık konusu daha zordu, daha detaylıydı arkadaşlar. Bu sene biraz olasılık konusunu sadeleştirmişler, basitleştirmişler. Hiç korkmayın. Sadece videoları izleyip birkaç tane de paylaşacağımız örnekleri takip ederseniz sizin için hayli hayli yeterli olacaktır arkadaşlar. Tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.